Çocukların güvenli medya kullanımı konusunda hangi tedbirler alınmalıdır? Sosyal medya pek çok kolaylıkla birlikte tehlikeleri de barındıran bir ortamdır. Aileler bu konuda çok duyarlı ve dikkatli olmalıdır. Çünkü interneti güvenli kullanmak özellikle çocuklar için çok önemlidir. Teknoloji ve buna bağlı olarak bilişim çok hızlı değiştiği için aileler ona yetişmekte zorlanmaktadırlar. O yüzden kotalı, aile koruma sistemli programlar tercih edilmelidir. Çocuklar başta müstehcenlik olmak üzere diğer maddi suçlara da maruz kalmamaları için çok dikkatli takip edilmelidir. Çünkü karşıdaki kişi sanaldır ve göründüğü yaşta, kılıkta veya göründüğü şekilde değil, çocuk istismarı konusunda tam bir profesyonel olabilir. O yüzden çok dikkatli olmak gerekir. Uzmanlar çocukların dijital oyunları güvendiği, tanıdığı arkadaşları dışındaki kişilerle online oynamamasını tavsiye etmektedir. Çünkü online kanallarda aktif olan bir kişi çocuğa mesaj atabilir, onu manipüle edebilir. Bu konuda aileler duyarlı olmalıdır. Çocuklara kurallar, ilkeler doğru yöntemlerle anlatılır ve uygulamada denetlenirse çocuk onları uygulayacaktır. Aileler veya çocuklar aldıkları bütün tedbirlere rağmen dijital ortamdan kaynaklanan tehlikelerin tamamı ile başa çıkamayabilir. Böyle durumlarda karşılaştıkları olumsuzlukları hemen emniyete, jandarmaya iletmelidirler. Aileler, eğitimciler ve devlet kurumları bu konularda duyarlı davranmalı, çocuklarının en ufak bir mağduriyetini bile saklamamalıdırlar.